Hocam en çok da şu soruyu soruyorlar. Cenazeler yıkanıyor muydu? Yıkanmadan mı keferleniyordu? Bu soruyu çok soruyorlar hocam. Bu defin işlemleri esnasında etkilendiğiniz bir olay var mıdır hocam? Açıyorsun bakıyorsun 5 yaşında, 6 yaşında, 3 yaşında çocuklar. Hani bunları gördüğümüz zaman. Hocam deprem bölgesinden yeni geldiniz. Oraya hangi görevle gittiniz? Neler yaşadınız? Nelere şahit oldunuz? Bunu kısaca anlatır mısınız hocam? Allahu Teala öncelikle vefat etmiş olan kardeşlerimize rahmet eylesin. Hasta olan, şifa bekleyen kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Geride kalan yakınlarına, anne baba, eş dostlarına da sabru cemil ihsan eylesin. Depremden işte bir hafta sonra gittik. Tabi ilk günlerden itibaren biz görevli olarak ismimizi yazdırdık resmi olduğumuz için. Ümraniye müftülüğüne dedik bize bir vazife düşerse biz de hazırız dedik İsimlerimiz yazıldı gönüllü olarak üçüncü grupta bize çıktı bizim görevimiz en zor görevdi bizim görevimiz defin işleriyle alakalı Hatay Reyhanlı bölgesine gittik Hatay Antakya Kırkan o bölgelerden göçük altında kalıp çıkarılan kişiler bir kısmı bize geliyor bir kısmı Antakya Hatay merkezde defin işlemleri yapılıyor. Görevimiz buydu. Hemen pazartesi günü görevi diğer arkadaşlardan devraldık. Müftümüz Abdülkerim hocamızla beraber 18, 18 kişilik bir grupla gittik. Tabi başımıza hiç gelmeyen bir hadise göçük altından çıkan kardeşlerimizi defin kefenleme işlemi yapıyorduk. Yıkama işlemi, kefenleme işlemi, sünnet üzeri olan şekilde değil de ceset torbasında geldiği için bize denilen teyemmüm aldırarak kefenleme yapacağız. Tabi ilk gittiğimizde görevi devralacağımız kardeşlerimizin o yoğunluğunu gördük. Tabi böyle bir şaşırdık. Hani onlarca insan, akrabaları, yakınları. Yani en çok dikkatimi çeken şu oldu. Yani çok yoğun bir şekilde ilk gün böyle kamyonlarla, pikaplarla, cenaze araçlarıyla minibüslerle artık kim ne bulduysa yani benzetmek gibi olmasın da hani kurban bayramında insanlar hani kurbanlarını kurban çadırlarından almak için böyle bir, bir telaşe vardır ya düşünün ki yani Defin cenaze işleminde bu telaşe var. Peş peşe arabalar geliyor. İnsanlar kalabalık yani sıraya konuluyor. İşte sıra sizde siz gelin gibilerden. Tabi aile aile geliyordu. Üç kişilik, beş kişilik, altı kişilik bir aileyi alıp geliyorlardı. Bizim yaptığımız ceset torbasından e, fermuarı çekerek temmüm aldırıyoruz elbiseleriyle beraber yüzünü ve kollarını temmüm ederek fermuarı kapatıyoruz. Ve kefenleme işini yapıp hemen oradan dışarıda namaz kılınacak yere bir aile olduğu için 3 kişi 5 kişi dizip sonra e, cenaze namazlarını kılıp ailelerine e, teslim ediyorduk. Yoğun bir şekilde görevimiz buydu bu göreve gittik. Herhalde en zor görevde bu olsa gerek. Çünkü göçük altında çok farklı şekilde insanlar geliyor. Çok şeylere şahit olduk. Anlatılmayacak şeylere şahit olduk. Allahu Teala bir daha böyle bir afatı felaketi göstermesin. Bu defin işlemleri esnasında sizi en çok etkileyen, etkilendiğiniz bir olay var mıdır hocam? Çok. Yani bir tane değil. Çok olaylar var. Tabi ilk gittiğimizde ilk gün bir aile geldi. Yedi kişilik bir aile. Dört kız, bir erkek, anne baba. E, erkek olan çocuk, son çocuk, iki buçuk yaşında. Babasıyla iki gün göçük altında konuşmuş, muhabbet etmiş. E, babası iki gün sonra vefat etmiş. Dört ablası, annesi, babası vefat etmiş ama iki buçuk yaşındaki o çocuk, Allah onu öldürmemiş. O kurtulmuş. İşte bu çok benim e, dikkatimi çeken. Yine e, genelde vefat edenler aile olarak mesela gece kalkmışlar, birbirine sarılmışlar. Çocuklarını, ufak çocuklarını e, kucaklarına almışlar. Hani baba e, oğluna sarılmış, anne evladına sarılmış. Bu şekilde gelen cenazeler de beni çok etkiledi. Yani çocuklarıyla kucağında mesela vefat etmiş, anne baba korumuş çocuklarını. Hatta bir defasında bayanların çadırıyla erkeklerin çadırı ayrı yan yana. Bayan cenaze olduğu zaman e, erkekler onu bayan çadırına taşıyor, bayanlar kefenleme işlerini yapıyor. Bay kız olanlar küçük kızlar hep oraya erkek çocukları büyükler de erkek çadırında ama çadırlar yan yana. Bir defasında bayanlara girenler e, de onlar e, kefin kefenleme olduktan sonra. Ee, bize diyorlar hazır alabilirsiniz diye. Biz erkekler girip alıp cenazeyi yıkılıyoruz. Bir, bir cenaze, bu hanım e, cenazesi bayağı uzun kaldı. Acaba dedik hani niye bu kadar, hiç bu kadar uzun olmuyordu. Ee, meğerse e, anne işte çocuğuna sarılmış. E, onu ayırt etmek istiyorlar. Ayırt edemiyorlar böyle nasıl yapışmışsa. Anne ile çocuk böyle hani... E, bir kefenleyebilir miyiz? Dinen bir sakınca var mı? Yok dedik. Ondan dolayı mesela o da çok bizi etkilemiştir. Hani en çok etkilendiğin şeyler nedir dersen çocuk cenazeleri. En çok o bizi üzmüştür. Açıyorsun bakıyorsun 5 yaşında, 6 yaşında, 3 yaşında çocuklar. Hani bunları gördüğüm zaman gerçekten yürek dayanmıyor. Yani o işi devamlı yapmak da e, çok zor. Yani biz dönüşümlü olarak yapıyorduk. Yani daha çok etkilendiğimiz çok şeyler var ama e, tabii e, vücut bütünlüğü kaybolmuş insanlar var. Ben mesela bir, bir iki gün girdim çadıra o kefenlemiş, meşhur sonrasında ben dayanamadım mesela. Dedim arkadaşlar ben hani dış işleri yapayım artık orada bir Ahmet diye bir kardeşimiz vardı Oralı Hataylı maşallah o Bizim elimiz kolumuz yani müdahale edilemeyecek derecede olanları o e, ön ayak oluyordu, e, o yapıyordu. E, yani bunu da başımızdan bu olaylarda geçtim. Beni etkileyen unutamadığım e, bir hadise de şu: akşam üzeri bir yine bir aile geldi. E, orada bir kardeşimiz dedi hocam dedi siz nereden geldiniz? Hani bizi tanımak istedim. biz İstanbul Ümraniye'den geldik. Defin işlerime yardımcı olmak üzere. Dedi siz e, hoca mısınız? Hepimiz hocayız. Hocam dedi. Şunu ben size söyleyeyim, insanlara anlatın dedi. Depremi yaşayan birisi olarak yani ailesini, akrabalarını getirmiş. Bana deseler ki dedi, bütün dünyayı sana versek, bütün dünya, içindekilerle senin olsa, bütün zenginlikler senin olsa, o deprem anını bir kere daha yaşa ve kurtulacaksın. Hani sağ çıkacaksın. Ben o anı tekrar yaşamak istemem. Hocam dedi öyle bir ses duydum ki dedi. Bu sesi tarif edemem dedi yani. Gerçekten herkes bu ses sesi konuşuyor. Acayip bir ses. Yasin-i Şerif'te de geçiyor ya. Estaizu -e billah bismillah. İn kânet illâ sayheten vâhideten fe izâhum cemî'u ledeynâ muhzarun. Sadakallahu lazim, Aman Allah. Sade bir ses diyor bakın. İn kânet illâ sayheten vâhideten. Bir sesle iş bitiyor diyor Allahü Teala. İlahem tümüldeyina musurun hepsini o bir sesten sonra nasıl bir sesse Allahu Teala öyle buyuruyor. Hepsi tarafımızda toplanacak diyor. Toplayacağız diyor hepsini tarafımızda. Allahu Teala vefat etmiş olan kardeşlerimiz. Tabii şu da deniliyor. Yani orada vefat etmiş olan Allah'ın bir afatı geldi. Evet bir musibet başımıza geldi. Kötü insanlar mıydı? Haşa. Bunu diyemeyiz. Orada çok iyi insanlar şehadet mertebesine Ulaşan insanlar olduğu gibi tabi kötü halde ölen insanlar da vardır. Onu Allah bilir. Yani ölenlerin hepsi şehit ya da ölenlerin hepsi çok kötü diye böyle bir ayrım haşa biz yapamayız. Bunu Allah bilir. Ama şunu diyebiliriz ki imanı takvası olanlar Allah'ın izniyle şehittir diyebiliriz. Ama imanı olmayana Allah'a inanmayana şehitlenmez ki. Onun için Rabbim iman üzerine yaşamayı ve ölmeyi cümlemize nasip eylesin. Peki Hatay'ın diğer ilçelerine, diğer bölgelerine, afet olan bölgelerine gittiniz mi? Oralarda karşılaşmış olduğunuz şeyler var mıydı? Hikmet-i İlahi Reyhanlı'da yıkılan ne vardı? Bir düğün salonu yıkılmış tek, bak çok ibretlik bu. Bir de 5-6 tane minare yıkılmış. Başka yıkım yok. Ve Reyhanlı'da iki kişi ölmüş. O ölenler işte ecel. Deprem olduğu anda evden kaçan dede dedeyle torunu minarenin altında kalarak ölüyorlar. Yani evde kalsa ölmeyecek o minarenin altında. Tabi orada hocalarla konuştuğumuzda bir tane hoca vardı Mustafa Hoca dedi ki burada Reyhan Allah'ın bir işareti var dedi burada bizlere. Bir işte niye sade düğün salonu e, yıkıldı? Yani işte Allah'ın yasak ettiği şeyleri yapmayın. İçki, kumar ya da mahrem, namahrem konularına dikkat edin. Neden minareler yıkıldı? Burada da biz hocalara Büyük nasihat, hocalar görevlerinizi tam yapın, yapmıyorsanız yapmıyorsunuz diye bir işaret olarak biz bunu aldık. Tabi biz Reyhanlı'da yıkım yoktu. Ee, biz sabah 8'e görevi alıyorduk. 8'den 8'e kadar e, de, e, kefenleme işlemi, defin işlemi yapılıyordu. Dediğim gibi yıkama yok, teemmüm aldırıyoruz. Ha, bazı e, cesetlere, cenazelere... E, teyemmüm bile e, torbo üstünden aldırılıyor yani şey yok yani teyemmüm aldıracak halde değil teyemmüm aldırıp kefenleyip namazını kılıp ailelere teslim ediyorduk. Tabi sabah böyle bir 30 kilometre Hatay'ın merkezi e, Antakya e, orayı bir müftümüz bir orayı bir görelim dedi. bize bizim orada depomuz var Ümraniye müftülüğünün köylere erzak dağıtan bir yer hem oraya malzeme götüreceğiz hem de gitmişken bir orayı bir görüp gelelim bir saatliğine. Böyle bir çıktık. En büyük yıkım, en büyük yıkım Hatay'da Antakya. Yani merkezde Asi Nehri var. Nehrin sağ solu hep yıkılmış. Oraya gittiğimizde şok olduk yani. O Antakya'ya giriyoruz. Bir tane sağlam bina yok. Onlarca bina yıkılmış. Yıkılmayanlar yan yatmış. Yarıdan ayrılmış. Duvarları çatlamış. Kolonları patlamış. Hep böyle bir tane şey yok. Ya yani bir şehir Dümdüz olmuş. İnsanlar e, göçük altında kalmış. Ve müftülük binasına gittik. Hatay müftüsü de bu arada onu da söyleyeyim. Gece saat iki buçukta pazar günü Ankara'dan gelmiş evine. Yeni yapılmış bir bina. Dört yıllık, beş yıllık bir bina diyorlar. Saat dört on Hatay müftüsü vefat ediyor. Kendi evinde. Çocuğunun da bir çocuğunun da kolu kesiliyor. Ailesi kurtuluyor ama Hatay müftüsü de bu depremde vefat ediyor. O binayı görmeye gittik. Etrafındaki yerlere baktık. Bir de Kırıkan'a gittik bir gün sonra. Yani anlatılmaz yani. Böyle bir felaket, böyle bir şey. Yani bir şehir görün. Hiçbir tane ayakta bina yok. Yani çöken çökmüş, çökmeyen de yan yatmış, duvarlar patlamış. Eşyalar mesela gözüküyor bazı yerlerde. Duvar düşmüş, koltuk takımı gözüküyor mesela. Hiçbir şey yok. Mal, mülk, servet hepsi bir anda yok olmuş gitmiş. Hocam depremden sonra şu cümle çok söyleniyor. Deprem adam öldürmez, bina adam öldürür. Hocam bu cümleyi söylemek uygun mudur? Bunu nasıl anlamamız lazım? Dinimizde şu hiç şüphesiz tartışılmaz bir konudur. Tedbir. Dinimizin emridir. Tedbir almak. Yani İslam eşittir tedbir. Tedbir almak. Bir tedbirsizlik ya da bir işi sağlam yapmamakla İslam'ı yan yana getiremeyiz. Peygamber Efendimiz'e e, sordular. Yani deveyi bağlayayım da mı Allah'a tevekkül edeyim, bağlamadan mı tevekkül edeyim? Sen deveni bağla sonra Allah'a tevekkül et. Yani biz tedbirimizi alacağız takdir Allah'tan. Ancak şu cümle altın cümle olsun. Ne kadar tedbir alırsak alalım tedbir takdirin önüne geçemez. Mesela şimdi ne yaptık? Diyelim ki binalarımızı 7, 8, 9 şiddetinde depreme dayanıklı yaptık. Peki 10 şiddetinde deprem olursa ne olacak? Hadi 10 şiddetindeye dayanıklı yaptın 12, 15 şiddetinde olursa ne olacak? Ne diyeceksin? Bunun sonu yok. Yani kanaatimce bu fayı çok konuştuk. Kanaatimce inşaat malzemelerini çok konuştuk ve konuşmamız gerekli. Yani neden çürük malzeme, neden az demir, neden betonlar ıslatılmadı, neden beton yakıldı gibi neden kolon kesildi, suçlular varsa cezasını çeksin hiç şüphe yok. Ama neden Allah demiyoruz hiç? Mahmud Efendi Hazretlerine sormuşlar. Demişler ki, Efendi Hazretleri İstanbul'da deprem olacağını söylüyorlar. İstanbul'u boşaltalım mı, İstanbul'u terk edelim mi diye. Efendi Hazretleri buyurmuş ki, İstanbul'u terk etmeyelim de günahlarımızı terk edelim. Neden bunlar konuşulmuyor? Yani bizim Allah'a olan isyanımız, günahımız, ibadet etme işimiz. İnsanlar malları, servetleri gitti, evlatları gitti, bütün canları gitti. Allah onlara bir daha fırsat verdi. Kimisi şehit oldu, kimisi hayatta. E Yani sen bunu nasıl söyleyebilirsin? Bu haberleri duyduktan sonra neden beş vakit namaza başlamazsın? Bu haberlerden sonra en büyük vaiz aslında bu deprem oldu bize yani. Bu Göçük altında olan insanları görüp bu vefat edenler, bu kurtulanlar, adamın serveti 30 bin, 40 bin serveti varken bir anda sıfıra düştü. Bir anda çadırda yaşama durumunda kaldı. Çadırda soba yoktu ilk dönemler. Çadırda tuvalet yok, çadırda ışık yok. Yani senin eğer bir evin hani bir artı bir odam evim var diyorsun beğenmiyorsun değil mi? Sen o çadırı gördüğün zaman sarayda yaşadığını hissediyorsun. Niye? Senin o bir artı birde ışığın var. Senin o bir artı birde e, icabında ısınacak soban var, ısınacak tuvaletim tuvaletin var, banyon var, yiyecek bir dilim ekmeğin var. Üç artı bir salonu, villası, yatı katı olanlar bir dilim ekmeğe muhtaç oldular. Bunları düşünelim, bunları tefekkür edelim, halimize şükredelim ibret alalım ve Allah'ın yoluna gelelim. Allah diyelim Celle Celaluhu. Kusurlarımız, eksiklerimiz varsa bunları düşünelim ve özellikle beş vakit namaza artık başlayalım diyorum. <laughs>